Evet arkadaşlar, bugün sizlere Monster Notebook'tan gelen e, laptopumuzu açacağız, tanıtacağız. Abra serisi bir bilgisayar aldık. Bakalım paket içeriğinde ve kalitesinde nasıl bir özen gösterilmiş görelim. Biliyorsunuz Monster Notebook Aras Kargo ile anlaşmalı. E, şöyle bir özellik var. Ücretsiz kargo artı e, servise göndereceğiniz zaman e, ömür boyu diyor. E, servis bakım garantili. Yani ücretsiz Monster'a verip gönderebiliyorsunuz. Bakımını yaptırmaya, efendime söyleyeyim, e, işte işlemci macunu değiştirme, toz aldırma veya benzeri bakımları yaptırabiliyorsunuz. Şimdi bu modelimiz Abra serisi on beş nokta altı nokta bir i yedi onuncu nesil işlemci, iki gigabayt ekran kartı, şey dört gigabayt ekran kartı düzeltiyorum, sekiz RAM, beş yüz on iki S S D'ye sahip bir on beş nokta altı inç ekranlı bilgisayar. Evet, öncelikle Monster bir notebook çantası. Paket içeriğinde bakalım şöyle. Evet, sırt çantası. Gayet güzel iç tasarımı şöyle. Evet. Güzel bir çanta. Kalitesi idare eder. Fena değil. Evet. Paketimizde iyi paketlenmiş. İrsaliyesi tabii yerinde. Kendine ait ambalajı. Evet. İrsaliye ve faturası burada. Tabii bilgisayarımızın evet, güzel paketlemişler. Açmak için kesici bir şeye ihtiyacımız var. Evet. Şöyle bakın. Güzel bir paketleme yapılmış. Evet. Kutu içerisinde destekler var. Köşe destekleri var. Aynı zamanda kutusunu bu sefer orijinal yapmış. Daha önce standart bir notebook kutusu yapıyordu. Bu sefer gayet hoş bir kutu yapmış. Klas yani. Evet. Gördüğünüz gibi çok hoş. Kalitesi üzerinde bir tane daha koruma var. İçerisinde bir garanti belgesi. Evet. Yine notebook koruyan ince bir kaplama poşeti var. Evet. Gördüğünüz gibi Abra on beş nokta altı nokta bir notebook.
Jelatin üzerinde. Şöyle ekranı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, içeride de bir tane daha koruması var. Evet, görüntü böyle. Şöyle alabiliriz görüntüyü, kamerayı. Tuş takımlarını görüyorsunuz. Harf dizaynı, yani karakteri daha farklı. Evet. i yedi onuncu nesil Nvidia GeForce G T X ekran kartı. Yine jelatinli bir ekran. Şş, bakalım devam edelim. Yine paket içeriğini görüyorsunuz tasarımı. Ortadan açılan bir bölüm. Burada kullanım kılavuzu. Yanında da bir tane e, on altı gigabayt Toshiba koymuşlar. E, işletim sistemi var. Windows on. Yine yan taraftaki kutuya bakıyoruz. Evet. Yine güç kablosu bir kutu tarafında, diğer tarafta da evet adaptörü. Adaptörün şeklini göstereyim size. Evet, daha farklı. Yine kalitesi güzel. Kaliteli bir plastikten üretilmiş. Gayet başarılı şu ana kadar. Kutu olsun, tasarım olsun. Çok güzel. Kutunun şekli çok hoşuma gitti benim. Evet. Yani standardın dışında hoş bir dizayn yapmışlar. Laptopumuzun da evet üzerinde amblemi var. Gerçi jelatinlerimiz var ama evet. Tasarım bu şekilde. Önde bir tane marka ismi. Yine şöyle girişleri gösterelim. Evet, iki tane U S B sıfır üç, bir tane kart reader. Yine burada U S B iki sıfır, kulaklık ve mikrofon girişi, yine internet girişi mevcut arkadaşlar. Gayet hoş, güzel, başarılı, hoşumuza gitti. Ee, yine Windows kurduktan sonra çalışmasını da e, ayrıca size tanıtacağız. Yani nasıl görünüyor ekran görüntüsünü vesaire. Ee, yine birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, Monster Notebook'umuzu açmaya devam ediyoruz. Evet, ekranımızı güzelce bir jelatinle kaplamışlar. Onu çıkardık. Evet, ekran ve klavye koruması için gördüğünüz gibi. Evet, karakterler çok hoş.
İşletim sistemini yanında U S B bellekte yok göndermişler. U S B belleğimizi takalım. Açalım bilgisayarımızı. Evet. BIOS ayarları başlıyor. Şimdi BIOS ayarlarından U S B'yi görmesini sağlayacağız. Daha sonra da tekrar açacağız. Ve Windows kurulumuna devam edeceğiz. Arkadaşlar, boot ayarlarından. Evet.